Sabahleyin biz tabii hastanemize geldik. Gelir gelmez Ankara Bilkent Şehir Hastanesi ve Ortopedi Kliniği olarak e, bu depremden etkilenenlere hizmet vermek için e, bir kendi aramızda toplantı yaptık.
Diğer kliniklerden hekimler, hemşire ve teknisyenlerden oluşan yüz yetmişe yakın sağlık personeliyle gönüllü olarak gittiği Dörtyol Devlet Hastanesi'nde hemen göreve başladı.
İlk üç gün çok yoğun e, yaralı akımı vardı ve Dörtyol Devlet Hastanesi gerçekten çok sağlam durumdaydı. E, bu hastanemizde her türlü e, donanım da vardı.
Tıbbi malzemeler ve ilaçlar Ankara Bilkent Şehir Hastanesi vasıtasıyla kısa sürede deprem bölgesine gönderildi.
Yoğun bir tedaviyi kısa sürede vermek durumundaydık. Onun için iyi organize olmamız gerekiyordu. İlk günler özellikle e, yaralı, e, göçük altında kalan, enkaz altında kalan yaralıların gelmesi sebebiyle e, en fazla iş ortopedi ve travmatolojiye düştü. E, bu e, ezilme yaralanmalarını e, tedavi etmek bakımından
Kapıcıoğlu'nu bölgede en çok etkileyense kendisi de bir depremzede olmasına rağmen canla başla çalışan sağlık personeliydi.
orada yaşayan e, ve hizmet etmekte olan doktorundan hemşiresine, teknisyeninden hizmetlisine kadar bütün sağlık personeli de, hastane personeli de aslında depremzedeydi. Onlar depremzede olmalarına rağmen oradan gelip hizmet ettiklerini gördüm. Ve istirahatlerini de arabalarında yapıyorlardı, evlerine girmiyorlardı.
Afet bölgesinde ilk müdahalede bulunup Ankara'da tedavisi süren hastalarla karşılaştığındaysa duygulu anlar yaşadığını belirtti.
Hekim olmanın ötesinde e, duygusal e, anlarımız da çok oldu bizim orada. O bakımdan e, hastalarımızın e, hastalarımızı biz burada görünce, onlar da bizi tekrar burada görünce e, bir dostu, bir arkadaşı görmüş gibi olduk.